529 masum insan Mısır'da sadece darbeye karşı çıktılar diye idamla cezalandırıldı. Bu apaçık bir zulüm. Hem insanlığa karşı işlenmiş bir zulüm, hem de hepimiz adına, Müslümanlar adına Müslümanlığa karşı işlenmiş bir zulüm. Bu anlamda her firavunun bir Musa'sı olduğunu biliyoruz. Mutlaka Mısır'ın son firavununda bir Musa'sı vardır. Fakat her firavunun bir Musa'sı olduğu gerçeği bizim zulme sessiz kalmamızı gerektirmez, mazur kılmaz. Zira zulme sessiz kalmak da zulümdür. Zalime ses çıkarmamak da bir tür zulme destek vermektir. Bu anlamda Mısır'da 529 masum insanın idamına hükmedilmesi, insanlığın idamına hükmedilmesidir. Zira sevgili Kur'an'ımızın ifadesiyle bir insanın katledilmesi, bütün bir insanlığın katledilmesi gibidir. Şu halde Mısır'daki idam cezaları 529 kez insanlığı katletmek anlamına geliyor. Darbeye karşı çıkan 2000 insan meydanlarda öldürülmüştü. Rabia'yı unutmadık. Katliamları unutmadık. Mısır'ın evlatlarının Mısır halkının iradesine darbe vuranlara karşı o asil ve soylu çıkışını unutmadık. Bu her insanın özgürlüğüne sahip çıkan her insanın yapması gereken bir görev. Onlar görevlerini yaptılar. Onlar Görevlerini yaparken de öldürüldüler. Üzerlerine silah doğrultuldu. Kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden kurşunlara hedef oldular. Fakat yine de yılmadılar. Şimdi ise mahkemeler eliyle katliama tabi tutuluyorlar. Bu tüm insanlığı ayağa kaldırması gereken bir cinayettir. 529 idam hükmüne karşı insanlık ayağa kalkmalıdır. En küçük bir hak ihlaline karşı sesini yükselten Batılılar neredeler? İnsan hakları avukatları neredeler? İnsan haklarını savunduğunu söyleyen örgütler neredeler? Şimdi tam zamanı. Yoksa Mısırlılar insandan sayılmıyor mu? Bu soruyu bir daha sormak istiyorum. Eğer idam hükmü verilenler Mısırlıysa, Doğuluysa, Batılı değilse, bir de Müslümansa insandan sayılmıyor mu? Bu içimizi acıtıyor. Dolayısıyla bugün var gücümüzle haykırmamız gerekiyor. İdamlara hayır. Mısır'da mahkeme eliyle yapılmak istenen katliama hayır demenin günü. Bu bir zulümdür. Zulme sessiz kalmak da zulümdür. Cinayete ortak olmaktır. Bu zulmü elimizle engelleyebilseydik keşke. Ama elimiz ermiyor. Şu halde sevgili Peygamberimizin tavsiyesiyle bu zulmü dilimizle engellemenin yollarını arayacağız. Neler yapabiliriz diye soracağız. Hiç kimse her şeyi yapamaz. Ama herkes bir şey yapabilir. Hani ateşi söndürmek için gagasıyla su taşıyan güvercin örneği vardı ya. Sormuşlar, sen bu küçücük gaganla bu ateşi söndürecek misin? Ben de biliyorum söndüremeyeceğimi ama tarafım belli olsun. Neler yapılabilir diye sorana neler yapılmaz ki? Sosyal ve internet mecralarının tümünde bir çığlık koyverilebilir. Herkes bu çığlığa kendi sesini katabilir. Zira yaptıklarımızdan, yapmadıklarımızdan, sessiz kalmalarımızdan ve konuştuklarımızdan da hesaba çekileceğiz. Zulmü engellemenin binbir yolu var modern dünyada.
Zulmü engelleme bilinci oluşturma da bu zulme karşı yapabileceklerimizin başında geliyor. Yine bir milletin iradesine sahip olma farkındalığı oluşturmamız da bu zulme karşı gelme yöntemlerinden biri olur. Gönlümden şu geçiyor. 529 tane idam sehpası hazırlansa, bu 529 idam sehpasının ipine idam mahkumu olan halkının iradesini savunan 529 mahkumun, mağdurun isimleri yazılsa, önce İstanbul'un en büyük meydanlarına getirilse, Taksim Meydanı'na, Üsküdar Meydanı'na ve daha bildiğiniz tüm meydanlarına 529 idam sehpası sergilense, daha sonra Türkiye'nin tüm vilayetleri gezdirilse, Türkiye'nin vilayetlerinin en büyük meydanlarında insanlara bu idamlar duyurulsa, bu idamlar üzerinden insanlarda bir farkındalık yaratılsa, bir farkındalık oluşturulsa. Gönlüm bunu arzuluyor. Bu yapılamayacak bir şey değil. Bu vesileyle belki yeryüzünde habersiz kitlelerin bu zulümden haberdar olması sağlanabilir ve kim bilir belki de bu idamları bu çığlıklarla durdurabiliriz. Eğer durdurabilirsek, ya durdurabilirsek, o zaman 529 kere insanlığın idam edilmesini önlemiş oluruz. Şunu sormalıyız. Ya durdurursak? Bu ihtimal var mı? Var. Binde bir ihtimal, milyonda bir ihtimal olsa da bir mazlumun kanının dökülmesine, bir mazlumun daha katledilmesine mani olma ihtimalimiz milyonda bir dahi olsa biz o bir ihtimali kullanmakla memuruz, kullanmaya mecburuz. Bu anlamda son sözü Kur'an söylesin diyorum. Ve seya'lemu'llezîne zalemû eyye munqalebin yenkalibûn. Zulmedenler nasıl bir inkılapla ters döneceklerini, tepe taklak gideceklerini bir gün gelecek, öğrenecekler.